Ay. Merhaba sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden oyunumuza devam ediyoruz. Bölüm on sizlerle. on olduğunu varsayıyorum. En son yeni gücümüze kavuşmuştuk. Bakalım. Bence gayet nice. Şu anda bir open world hissiyatı yok mu? Şuna dokunabiliyor muyum? Tekrar bir bakayım da. Hmm, yok. Şu anda bütün skill'leri kafasına göre otomatik kullanıyor bu arada. Taktığım müzikler sayesinde. Ya güzel kombolar çıkarttığı sürece çok benim için bir sıkıntısı yok ama. Nice. Çok tatlı duruyor. Ya. Yolun bakmadığım kısmına gitmeye çalışıyorum şu anda. Mesela yolun karşı tarafında bir tane almadığım item görüyorum. Ha bak, aha. Bir tane daha buldum. Yolun daha farklı bir yere giden bir kısmını buldum.
Buraya kadar geliyor. Kapıda herhangi açma ibaresi yokmuş. Yani ne kadar open world hissi verse de e, sadece büyük bir e, ara kısım herhalde olduğunu varsayıyorum. Selamünaleyküm. Nice. Bir potion orada. Az buçuk burada. Orada bir tane daha item var. on gil verdi. Güzel. Selamünaleyküm. Oğlum sakin ol. <laughs> Çok. Nice. Düşmanlar öldürüldü. Temiz. Ver ver ver. Parayı ver. Her şeyi ver.
Nice. Orası zaten buranın aşağısıydı. Şu an için hiçbir adam kalmadı gibi gözüküyor bulunduğumuz yerde. Hmm, orada da gözüküyor hangisinde olduğumuz falan. Tamam. Görev mekanına yaklaşmışız. Sıkıntı yok. Nice. Hmm, ne oldu? Hırr.
待て待て、俺だよ。
Bekleyin bekleyin benim.
なんだガブ、驚かせ るんじゃない。
Sen miydin Gav? Kendini öldürtmek mi istiyorsun? Ateşle oynayan ben değildim diyor.
驚い たのはこっち だぜ。まったく派手にやりやがっ。
İşleri sakince yapmayı bilmiyorsunuz değil mi diyelim.
こっち。
Bu yönden. Bu taraftan. Gel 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 gel. Gel bir gel.
それじゃあベアラーたちを逃がしたのは
Eğer e, siz değilseniz e, taşıyıcıları özgür bırakan e, kimdi ki diyorlar.
シ ドじゃないってのか。
ああ、俺も クラウドもそれど
İyi soru. Hmm, lanet bir harpiyle savaşmayan e, birisi olduğunu e, sanıyorum dedi.
じゃなかったからな。
Cid'le dalga geçerek.
みんながうまく逃げたなら
Ama önemli olan şey onların güvende olması. E,
それでよしとしよう。
onlara bir şey olmamış olması.
いや、自 分 の仕事をしただ。
Onlara ve sana bir şey olmamış olması. Sadece işimi e, yapıyorum e, dedi. Hı. Peki dominanta ne oldu?
それで火のドミナントはきっと奴もまだ生きてる。
Ha, gitti. Hala yaşıyor. Ee, çok yakındık falan.
なあ、俺が探すよ。
Ben onu aramaya devam ederim diyor.
どうして？
Ben onu takip ederim diyor. Ee, neden?
弟の仇ってのを聞い
Ee, Sid e, senin ailen e, hakkında bize bahsetti. Ailen, ailenin durumunu bahsetti.
ちまったからな。あんたの気持ちは。
Ba- e, Japonca yanlış duymadıysam başım belada diye e, yardımcı oluyorum tarzında bir şey dedi. Kendiminkini e, emperyal çeliğine kaybettim diyor. Yani emperyaller tarafından öldürülmüş ailesi. Bazen e, intikam e, senin devam etmeni sağlayan tek şeydir diyor. Anlayabiliyorum hissiyatını diyor Japonca.
ザ ンブレク兵にやられた。
じゃあな、兄弟。
Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın kardeşler.
調子のいいやつだぜ。
Seni sev sevdi gibi duruyor. Sen iyi yaşıyorsun ha. Bir önceki bölüme göre maşallahın var. Ne şaka yapıyor.
私の力が。
Gitti.
姉さん、しっかりしろ。
Gücüm gitti. Ee, Lady'm dayanın.
大丈夫だ。
Sizi e, götüreceğiz mi ne?
私はどうすれば、どうすれば。
Ben ne yapacağım?
街道までどれくらいだ。
Ee, bilmem ne. Yoluna kadar daha ne kadar var? Coast e, sahil tarafı herhalde ya, yanlış hatırlamıyorsam. Ko-
ここからじゃまだしばらくかかるぞ。
Buradan sonra ha, bu hızda e, güneş batmadan önce yetişemeyiz diyor.
きっとバルナバスさん
Bilecek diyor. Beni diğerleri gibi sürecek diyor.
見つけられる。
Öğrenecek diyor yani.
どうすれば、
Gücünü kaybettiğini öğrenirse e, bunu sürgüne olacağını söylüyor. Yani ne yapacağım ben?
どうす ればいい。
姉さん。
Hanımım biz
ゲル。
Geralt. Ne oluyor lan? Balta dominantı mı? Hayırdır?
こいつは上玉だ。
Bunu ne yapacağız?
こいつはきっと高く売れるぞ。
Bu iyi paraya gider.
でも売り飛ばす前に
Aa, köle işini yapmadan önce değerini e, takdir etmezsek olmaz tarzında bir cümle kurdular.
ちゃんと中身を調べておかねえとな。
Yapmayın.
おいで。
Sıkıntı yok.
もう大丈夫だ。
Artık senin canını yakamazlar. Sana zarar veremezler.
さあ、帰ろう。
Hadi gel eve e, geri dönelim diyor. Ev demedi.
なあ、シドルファス。お前を信
Öyle mi Sidolfus? Seni dinlemediğim için cezam bu mu?
じなかったからなのか。
壊れちまえ。
Bu e, yozlaşmış dünya
うわあ、こんな世界全部壊れちまえ。
yok olsun, yok olmaya hak ediyor.
全部
Hepsi yok olsun.
壊れろ。
Ölün, ölün, ölün derken abla içinde olanı farklı bir şeye çıkarttı arkadaşlar. İki kanattan dört kanat çıktı. Kendini mi kaybetti acaba? Tamamıyla yani. Oh maşallah. Gücünün hepsini değil, en azından bir kısmını aldığımızı öğrendik.
シド。
Sido.
お前も感じたか。
Sen de hissettin mi?
ガルーダ。
Garuda.
あれは。
O da ne lan?
こ の エの流れ、
Bilmediğimiz dilde bir şey söylüyor. Bu kadar e, eter çekiyor.
タガが外れたか。
Kontrol edemeyecek.
どんどんでかくなってる。
Garuda e, durmazsa e, hortum bütün ormanı yutacak diyor.
辺り一帯が巻き込まれるぞ。このままじゃ。
Ve biz de içinde e, şey yapacak diyor.
俺は行く。なんだ。
Onu durduracağım diyor.
声が聞こえた。
Ne dedin? E, gene e, bir ses duydum diyor. Birisi beni çağırıyor.
こんちくしょう。これ一体何の
Lanet velet. Sesi duymuş olman dinlemen gerektiği anlamına gelmiyor ulan.
だ。どうなっても知らねえぞ。
Karışmıyorum ben artık diyor. Ne olursa olsun. Olacaklardan sorumlu değilim veya Japoncasına göre.
流行るなよ。ただの竜巻じゃない。
Ee, sadece bir hortum değil diyor.
あの中に は召 喚 獣ガルーダがいる。おそらくあの竜巻は召喚獣の暴走。己を失ってしまったド ミナントの末路なんだ。
Aa, o zaman çevirmeyle uğraşamam.
だとしても逃げるつもりはない。俺 を
Ne olursa olsun kaçmaya niyetim yok diyor bizim eleman. Hala orman yok olacak. Ben hala item peşindeyim.
Ya oğlum bir şey gizlemişlerdir ya, ben e, takıntılıyım o konularda, bulmam lazım bir şeyler. Ya böyle hikayeye kaptırıp e, bir şeyler yaptığınız zaman oyunun e, atıyorum işte ilerleyen safhasında diyor ki atıyorum beşinci bölüm, beşinci bölümde e, şunu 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 eksik yaptı. Şunlar şunlar eksik kaldı. Ya şimdi hani e, hikayeye kaptırmak var kendine, böyle chill, rahat. Şarfeng.
あれはガルーダの。
O Garuda'nın
これも暴走の影響だったのか。
hepsi onun zihninden mi ne, öyle bir şeyler diyor. Rüzgar elementali gayet işe yaradı. Haritalar büyümeye başladı ya. Aa, X puan fırsatı olarak gördüğüm için ben şu anda bunları öldürmeden herhangi bir şey yapmayacağım.
まあまあ強かったな。
Clouded Eye isimli eşyadan verdi. Belki bunları e, öldürmemiz onu zayıflatıyordur. Ne oldu lan? Onu nasıl yaptık?
貸しだぞ。
Gayet nice o.
Nice. O. Tamam, burası baktığımız yönmüş. Boş harcadık.
貸しだぞ。
Nice. Burada da harabe parçaları olduğu için bakmaya geldim. Şu eşya. Potion. Nice o. Son bir tane kaldı herhalde. En azından görünürde. Şuradaki harabe taraflarına da bakıyorum. Oo.
Ya şu Garuda bölümünü geçtikten sonra anladığım kadarıyla birçok yer açılacak bize. Farklı farklı yerlere gidebiliyor olacağız. Ee, daha open world'ümsü bir hal alacak gibi duruyor. Belki bir Final Fantasy on beş havası verir. Destur. Geliyoruz lan. Hı hı.
あそこから。
Orası. Devasa hortumu gördüğünde orası olduğunu görebiliyorsun zaten. Hayırlı bir ses bizi çağırmaz. Huu. Ha, şimdi şu tarafa gitmemiz gerekecek. Bir base'e gidip e, ışınlanıp e, bir şey yapabiliyor muyuz ona bakmak istiyorum. Herhangi bir şey var mı? Yok mu? Hepsi sarı noktalı.
大広間の方。
Selamünaleyküm.
なるこれも肥料に使えるのか。
Seninle alakalı bir şey var mı?
はは、何の用かな。新たな視点を得られた気がするぞ。
Bizim hikayelerimizi anlattık, anlatıyoruz yaptığımız şeyleri.
これまで の知識の断片がつな がったぞ。
Adam da e, eklemeler yapıyor kendi e, arşivine.
これまでのお主の話をまとめて いるぞ。
E, level iki olduk. Benedikte Harman.
Garuda o formunu bilmiyoruz.
ま た外の話を聞かせておくれ。
Tamam, bunlar bir şey katmıyor. Bu amca burada durup milletin hikayelerini dinliyor. Aa, tabii siz gezin yapıyor. Bunda e, bölüm yeniden oynaması açıldı. Arcade modu açıldı. E, skoru aha, performansa bağlı skorlu versiyonmuş. Arcade modu. Onları da görmüş olduk. Tamam. Hanım abla.
何か 入り用かい？
Ne arıyor? Senin hakkında da sorular soralım.
おやお。<laughs>
Sormamıştık daha önce.
いい品が揃ってるよ。
Hmm.
もういいのか。
Eşyaları satın alabiliyoruz. Tamam. Benim en çok merak ettiğim demirci abi.
もう、どうした？何が必要なんだ？
Hı.
また来いよ。
Ya craftlaya craftlaya mı yukarı taşımam gerekiyor?
手短にな。何が必要なんだ？
Ha, benim kullandığım kılıç misal burada gözükmüyor.
じゃあな。
Konuyla alakasız bir kılıç gibi bir şey yani. E, tamam.
そ、外に行くのかい？どうか気をつけてね。
慎重に進めた方がいいだろう。外で。
ベネディクトはタガが外れた。
よしよし、いっぱい食べたね。
Devam. İstediğimiz gibi gidip, gidip gelebiliyor muyuz? En azından bunu da görmüş oluruz. Ya hak. Eye of the Tempest. Tempest'ın gözü. Evinin gözü. Hı. Aha.
Bekle. Clive. O yoksa e, dominant.
奴が火のドミナントだ。
Kardeşimi öldüren.
あいつが火のドミナント。
E, kesinlikle emin misin?
じゅうさんねんまえのあの日、
Geçtiğimiz on üç yıl boyunca her gece e, onu gördüm diyor.
俺 は奴を見た。あの姿を忘れるものか。
Joshua'yı onun Eikon'un ateşlerini almasını e, izledim diyor.
ダメ！
Dikkat et.
シド！
Sid.
問題ない。トルガルも こっちだ。
Sıkıntı yok. Torgal da burada.
目の前に仇がいるんだろう。
Bizim için endişelenme.
こっちの こと はいい。
Önündeki şeye bak.
行け。
シド！すまない。
Affedin beni. O zaman bir sonraki bölüm Awakening'de görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın. Bye.